Türk Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı konuğumuz olacak. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Şimdi e, bakıyoruz ilk altı ayda Amerika'ya yapılan ihracat yüzde altı buçuk e, oranında bir artış göstermiş. iki bin yirmi bir yılının e, ilk altı ayında bir önceki yıla göre e, yüzde kırk altı virgül yedilik bir e, iki bin yirmi yılının ilk altı ayında yüzde altı buçuk art, artmıştı. iki bin yirmi birin ilk altı ayında yüzde kırk altı virgül yedilik bir artış var. Çok ciddi bir sıçrama var. Bu sıçrama nasıl oldu?
Şimdi öncelikle buradaki sıçrama birçok kök neden analizi var ama bazı nedenlerden, başarılı modellerden bahsetmek isterim öncelikle. Birincisi, yaklaşık son üç yıldır Türkiye'deki ihracat S T K'larımız, ihracat bileşenlerim, bileşenlerimiz, Ticaret Bakanlığımız Amerika özelinde oraya nasıl ticaret yapılabileceği noktasında ki Avrupa Birliği'ne yönelik ezberlerini değiştirdi. Amerikalı tüketicilerin yavaş yavaş e, tüketim eğilimleri al, alındı. E, Amerika'ya yönelik yeni üretim modellemeleri geliştirilmeye başlandı. Tabii ki bu süreçte bir diğer neden de Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle Çin'e olan tedarik bağımlılığını Türkiye gibi güvenilir tedarikçiler e, üzerinden kapatmaya çalışması. Çünkü Amerika'nın Çin'e olan e, dış ticaret açığı artık bir ulusal güvenlik sorununa dönüşmüş vaziyette. Özellikle pandemi nedeniyle de Çin Amerikan kamuoyunda da ötekileşmiş vaziyette. Tabii ki Çin mallarının özelde birçok malzemede ilave gümrük vergileri kullan, e, uygulanıyor. Bunun yanında tarife dışı engeller veya konteynerler geri gönderilmiyor ve benzeri hususlar da söz konusu. Ancak Türkiye'de ihracat art, artma sürecine girdi ama daha da artacaktır. Artması da gerekiyor. E, dileğimiz e, Türk-Amerikan Ticaret Odası olaraktan e, Amerika...
Bunun önemi Süleyman Bey.
Buyurun.
Ha Süleyman Bey, Amerika pazarının önemi nedir? Şimdi biz bakıyoruz, bizim en çok e, ihracat yaptığımız e, ülke, kıta Avrupa kıta. yüzde ellinin üzerinde bir ihracatımız var. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin avantajı nedir oraya yapılacak ihracat? Uzaklık olarak daha uzak. E, bu nasıl bir katkı sağlıyor ihracatçıya?
Şöyle rakamlar üzerinden ifade edeyim ben Serdar Bey müsaadenizle. Ee, Almanya dahil Avrupa Birliği'nin tamamı dünya gayri safi hasılasının yüzde yedisini teşkil ediyor. Amerika Birleşik Devletleri yirmi trilyon dolarlık gayri safi hasılasıyla dünya ekonomisinin tek başına yüzde yirmi beşini te- teşkil ediyor. Aynı zamanda dünya tüketiminin üçte birini yapan bir tüketim ekonomisinden bahsediyoruz. Keza bahsettiğimiz sadece Amerika Birleşik Devletleri. Amerika kıtasını baz aldığımızda, Güney ve Kuzey ve Orta Amerika'yı baz aldığımızda bu rakamlar çok daha üst seviyelere çıkıyor. Ee, iki nokta altı trilyon dolar civarında ithalat yapıyor ve bizim şu anda yaptığımız ihracatımız Dünyadaki gayri safi hasılamızın karşılığı bile değil. Tam ona teşkil edebilmesi için Türkiye yüzde birlik bir paya sahiptir gayri safi hasılada. Yüzde biri matematiksel olarak orantıladığımızda bizim şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ne yaklaşık olarak yirmi altı milyar dolar seviyesinde ihracat yapıyor olmamız gerekir. Tabii ki buradaki lojistik zorluklar, kıta aşırı ülke olması, Amerikan pazarının yeni yeni keşfedilmeye başlanması, tarifeli engeller ki bizim en iddialı olduğumuz e, demir, çelik, alüminyum gibi benzeri sektörlere karşı ilave gümrük vergileri de konuldu. Ki keza Japonya, Güney Kore ve Almanya'ya da konulmuştu bu vergiler. Amerika'daki demir çelik sanayisini korumaya yönelik. Bunlara rağmen yükselişe geçtik ve bununla ilgili özellikle Ticaret Bakanlığımızın son dönemlerde baz aldığı yurt dışı lojistik merkezleri de hızlıca hayata geçirdiğimizde Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığımız ihracatın ikinci sıraya değil, birinci sırada açık ara öne çıkması gerekiyor. Bu noktada sanki kamuoyunda karşılıklı elli elli milyar dolarlık hedefler, yüz milyar dolarlık hedef bizim kamuoyumuzda bazı iş çevrelerince ütopik gibi gözüküyor ama Amerika'nın büyük ölçeğine baktığımızda bizim şu anda yaptığımız ihracatımız binde beşlik tutarlara tekabül ediyor ve ciddi büyüme şansımız var. Hiç girmediğimiz eyaletler ve pazarlar var. Birçok başarılı olduğumuz sektörler var. E, bu başarılı olduğumuz sektörler, önde gelen sektörlerimiz kuyumculuk, e, halıcılık, efendime söyleyeyim seramik gibi sektörler. Son zamanlarda hizmetler sektörünün de buna eşlik etmeye baş, başladığını, deri tekstil sektörünün eşlik etmeye başladığını gözlemlemeye başladık. Bu noktada tabii ki oradaki satış imkanlarını da değerlendirdiğimizde keza e-ticaretle de ilgili Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en önemli pazarıdır. Ee, yaklaşık yedi yüz dolarlık bir limiti var. yedi yüz doların altındaki paketler Amerika Birleşik Devletleri'nde doğrudan tüketiciye e, adresine gümrüksüz ulaşır. Daha bu alanı yeterince biz değerlendiremedik. Bu anlamda P T T gibi hızlı kargo şirketlerimizi de aktive etmemiz ve sürece e, eklemlememiz lazım. Amerikan Posta İdaresi anlaşmaları bu anlamda son derece önemli ve değerli. Ee, Anadolu'muzda yerinde üretim yapan sanayicilerimizin bu anlamda Amerika'da doğrudan tüketiciye erişimini sağladığımızda bizim daha katma değerli ihracat yapmamız gerekiyor. Şu anda Türkiye'nin kilo başı ortalaması bir dolar otuz sent. Bu bizim ölçeğimizdeki bir ülke için az. Bu rakamlarımızı yükseltmemiz lazım. Kilo başı ihracatımızı arttırdığımız noktada önce hedefimiz iki dolarlar olmalı. Sonrasında yukarıya doğru çıkar, çıkartmalıyız. Tabii ki bunun altında
Yani belli belli zorluklar var. Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat çok kolay, basit değil.
var.
Belli zorluklar var ama e, çok önemli bir pay orada duruyor.
Hiç kolay değil.
Önemli bir pasta var. Bir şekilde ihracatçı da bunları aşıp ya da üretici de bunları aşıp bir şekilde oraya ulaşmamız gerekiyor.
Çok önemli.
Anladığım bu.
Kesinlikle çok daha ciddi fırsatlar var. Eyaletler bazında özellikle reel sektörümüzü incelemelerini tavsiye ediyoruz. Örneğin daha hiç açılmadığımız bir Teksas eyaleti var ki Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ekonomilerinden bir tanesidir. Kaliforniya'dan sonra gelir. Daha Teksas'ta biz Türk malları yeterince yok mesela. Bakın Meksika'yı ayakta tutan şey Amerika Birleşik Devletleri ekonomisidir. Meksika'nın dış ticareti karşılıklı beş yüz yirmi milyar dolarlar seviyesinde baktığımızda keza Meksika ekonomisinin yüzde yetmiş sekizini Amerikan ekonomisi besler. Keza özellikle bu son dönem demokratların e, iktidar olduğu dönemde başkanlığı ve Temsilciler Meclisi Kongreyi elde ettiği dönemleri de irdelediğimizde Amerikan hızlıca uluslararası anlaşmalardaki yükümlülüklerine geri döndüğünü de gözlemlediğimizde bu da bizim önümüzde ciddi fırsatlar teşkil ediyor. Bizim çok hızlı bir şekilde yakın, ticareten e, önce Q I Z gibi nitelikli serbest bölge anlaşmalarıyla Türk mallarının Amerika'ya gümrüksüz veya az gümrüklü girmesini sağlamamız lazım. Bu temel ticaret politikamız olmalı yaklaşımda. Sonrasında bir serbest ticaret anlaşmasını kovalamalıyız. Vietnam bile hiçbir serbest ticaret anlaşması yokken yetmiş sekiz milyar dolar Amerikan ekonomisine ihracat yapıyor.
Evet.
Türkiye Vietnam'dan çok daha büyük bir potansiyele haizdir efendim.
Peki Süleyman Bey, şimdi diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bir altyapı çalışması başlayacak. Çok ciddi anlamda altyapıya harcama yapacaklar. Ekonomiyi büyütmek, istihdamı arttırmak, ekonomiye destek amacıyla. E, burada sektörleri saydınız. İşte Türkiye'nin e, Amerika'da güçlü olduğu sektörler. Bunlara neyi ekleyebilir? Bu anlamda bir fırsat penceresi açacak mı bu e, harcama?
Bu harcama bir trilyon dolarlık altyapı yatırım paketi, e, tabii reel sektör olarak da takip ediyoruz. Amerikan Ticaret Odası olarak da takip ediyoruz. E, Senato'dan altmış dokuza otuz, yani bir partizan, partiler üstü bir yaklaşımla geçti ve Amerikan kamuoyunun temel beklentisi bu. Çünkü on yıllardır Amerika'da e, nitelikli altyapı yatırımlarına ara verilmişti. Bu anlamda ihmal edilen alanlar söz konusu. Baktığımızda yani bir trilyon dolarlık paket gibi gözüküyor ama aslında bunun zaten beş yüz elli milyar dolarlığı yeni projeler için geçerli. Daha önceki kabul edilen dört yüz elli milyar dolarlık altyapı paketleri de var. Onu da içer, içeriyor. Köprüler, yollar, havaalanları, içme suyu hatları, internet ağının gelişmesi, elektrik şarj istasyonları, çevreci projeler gibi birçok kaleme e, önemli e, paylar ayrılmış vaziyette. Örneğin yollar ve köprüleri yüz on milyar dolar. Tabii ki bizde özellikle başta çimento sektörümüz için fırsatlar olabiliyor. Aynı zamanda demir çelik sektörü, alüminyum ve bakır sektörlerimiz için de önemli fırsatlar olabiliyor. Tabii ki Türk müteahhit şirketlerinin de bu anlamda Amerikan tarzı iş e, noktasında orada da e, hizmetler sektöründe e, en azından bir başlangıç yapması lazım. Türk müteahhitlik sektörleri altyapılar anlamında yaşadığımız coğrafyada son derece etkin ve güçlü. Kuzey Afrika'da, Rusya'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da oldukça etkili projelerde yer aldı zaman zaman Türk müteahhitlik şirketleri. Ancak uzak coğrafyalarda henüz daha tecrübe edilmedi. Bu anlamda Amerikan altyapı paketleri e, Türk müteahhitlik şirketleri de fırsatlar teşkil ediyor.
E, bunun yanı sıra e, Türkiye açısından önü açık olan sektörlerimizden bir tanesi mobilya sektörü. Mobilyacılarımız mutlak surette Amerikan pazarını incelemeliler. Çok önemli fırsatlar e, var mobilyacılarımız açısından bu kapsamda. İlerleyen aşamada yeni yeni altyapı paketleri de gelecek. Mesela sosyal altyapı paketi şimdi Amerikan Kongresi'nde tartışılmaya başlandı. üç buçuk trilyon dolarlık bir paket söz konusu. Ama bu şu engele takılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin borçlanma limiti yirmi sekiz buçuk trilyon dolar. E bunu biraz aşıyorlar. Keza Maliye Bakanı Janet Yellen da bu kapsamda kongreden bir ek ilave bütçe istedi. Bu anlamda tabii ki pandemi döneminde istihdamı ayakta tutmak için e, birçok e, eve e, yardım söz konusu oldu. Aile başı, çocuk başı yardımlar söz konusu oldu ama işe dönüşler biraz gecikmeye başladı bu anlamda.
Evet.
Bu ilerleyen aşamalarda tabii ki bu paketler dünya ekonomisinde emtia fiyatlarını da etkileyebilecek ölçekte paketler. Amerikan ekonomisi dünyadaki her üç maldan birini tüketiyor. Bunu unutmamalıyız efendim.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için, katkılarınızdan dolayı Türk Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı teşekkürler.
Teşekkür
Evet, önemli.